Adam yerde sürünerek gidiyor. Alt taraf temiz.
Harbiden ha.
Kim lan o?
Haydi. Ben B F'ye girdim geçen ya. Şimdi nasıl gireceğiz? Ha.
Ya.
Burada sniper oynanıyor değil mi?
Bir de teabag yapıyor gerizekalı. Böyle kar.
İnternetten gelemedim ya. Şifreyi unuttum. Aldım şifresi.
Oğlum dün nasıl katıldın köy?
Oh, orijinden girdim dün. Bir daha orijinden gireyim bari.
Hmm.
Ama eli çar. Neden böyle olduk ya?
Ben Çağla yiyorum bekle.
Ne kadar kilosu Çağlar'ın?
Çağla'nın harbiden ha. Pahalı mı?
Geçen pazarda gördüm.
otuz lira.
otuz mu?
Ha, aynen.
Çağla. <laughs>
Çağla.
Burada böyle.
Kanka ben de offline gözüküyorsun.
Ben in- invisible, invisible ben. Ben. Invisible ben. Heh, tamam şimdi gözükür.
Evet gözüktü.
Tamam. Ya şimdi ben biraz görünmezim herhalde ya.
Kardeşim sen bir kamuflaj basmışsın.
Maşallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Altı kişiyiz gene. Vay. Yok lan gene yedileri yetiştim.
Hı.
Hadi yapın hadi. üç vs üç yapalım hadi. Bir de yed- ya yedincisi de gelirse.
Lan dua edin Çağla yiyorum yoksa felaket oyun.
Bir dakika size kim bir isim verin. Ha öyle şu an. Abi adam bir canımı bıraktım ortalığa ya.
<laughs> Nasıl öldün lan öyle? <laughs>
Biri de U K attı bana. Bu ne ya? Ben aynen moralmen destek veriyorum ya. Hadi yapabilirsiniz diyorum takıma.
He.
Sürekli alttan yazıyorum.
Seni sıhhi olarak mı kullanıyorlar?
Aynen.
Yok, engineer olarak.
Bak Tugay beni kızdırdı şu an. Silahımı aldım ben tamam.
Ya.
Ya niye canla kaldırıyor ya?
Evet, bildi ya la.
Yemin ediyorum var ya şu an.
Bildi ya la.
Aa, patladık mı? Evet patladık. Güzel bomba attı ya.
Yukarısı dolu bu arada.
Bakıyor bu gece maşallah.
Dörtken iki adam vurmak. Islandım.
Allah.
Oğlum ben bu Discord sevdim ha, ıslanın ıslanına. Bayılırım ben böyle ıslak adamlara.
<laughs> Islak ıslak mı?
Kardeşim biz burada her gün iki litre ıslanıyoruz.
Bakıyor bu gece ya maşallah.
Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni.
Ya ben bıktım mortardan ya valla. Yerine bir, sa- bir, bir saniye duruyorum direkt kafana düşüyor bombalar.
Bir tek sen mi birader? <laughs> Aman koyayım senin turbo. Oraya niye gidiyorsun bok varmış gibi. Seversin boku.
Yaz kral iyi dedi ha.
Vallahi var ya iyi.
Vallahi iyi geldi kral.
Ben, ben, ben hissettim buradan.
<laughs> Oradan hissedebiliyorsan vallahi helal olsun.
Alışım kuvvetlidir pampa.
Tövbe tövbe.
Bir dakika şu an fight'tayım.
Oğlum, Tugay,
Heh.
Tugay sen almaya mı geldin buraya çocuğum?
Kanka hepinizi alırım ben ya.
Tövbe de.
Turbo kaldı orada. <laughs> Kim kasmış? Beyze de yatmış şerefsiz. Ben de mortar oynayacağım ya.
Abi mortar değil mav alın mav. Patlatın pezevenk.
Bir dakika ben onun içinden geçeceğim bekle. Şimdi sen bekle. Nerede abi? Sen kim köpek? Nerede o? Nerede o yavşak? Nerede?
Şimdi uçağı öldüm.
Bizim oradaki malı bir patlatın. Olmuyor mu lan?
Uçak geliyor lan.
Ya
Dedim ama uçak geliyor diye bak. Parlak parlak geliyor böyle. Ananı satayım. Sen nereden biliyorsun? Ben bir kere bile sıkmadım burada oldum.
Ya belki ne olmadı?
Vay vay vay.
Nerede Claymore? Anasını satacağım şimdi onu.
Turbo iki kişi vardı ya da arkanda.
Artık yok mu?
Sorma kanka. Önceden bir söyleseydin.
Oradaki malı patlatın aga.
Ay, tarıyorum şu anda baba.
O sizi işaretliyor bak ha. Spotluyor sizi.
Şerefsizler bir de ekip şey yapıyor, çalışması yapıyor. Biri spotluyor.
Patladı patladı.
Patlatırız mı abi? Şerefsiz beni patlattı ya. Ne?
Ee, bir daha gelmiyormuş mu mortar ölene kadar?
Burada mermi şey olsaydı. Heh.
Bak bir tane daha mal var.
Vardır şurada var. Daha var. Burada var. <laughs> Geliyorum abi mavla. Mavlayacağım sizi. Sizi bir mavlayacağım. Sizi bir mavlayacağım sizi.
Ha, birini uçurdum valla. Birinin mortarını patlatıyorum şu an. Aha, patlattım.
Varmışım da.
Oh.
Oğlum adamlar gelmiş, siz uyuyor musunuz ya?
Tam B'de B'de dışarıda değil.
Adamlar dibimize girdi. <laughs> Adamın ağzına mortar atıyorum, adam bana sıkıyor.
Lan geliyor bak. İki kişi var önünde. Ha öldü. İki kişi daha var orada. Ha. İki kişi de değiller. Dört kişiler. Be of. Çok iyi oldu.
Vurma lan.
Fena patladık ya lan. Kaçı patron.
O, o uçakla nasıl oluyor güm diye vuruyor. Ben atıyorum öyle büyük patlamıyor.
Ne lan onu, doğru onu, onu nasıl patlatacağız turbo? O u- uçak var ya uçak.
Bak yine beni vurdu ya.
Alo.
Bak spotluyorum artık, daha ne yapayım ya. Herkes bana kilitlenmiş durumda şu anda. Herkes beni tarıyor.
İlerideki tek bir kişi ha.
Ben de aldım ya.
Tek bir kişi geliyor ama bak arkan şey dikkat edin bak iki kişi daha orada bak. Bir kişi geldi bile. Heh. Orada ha. Tamam güzel.
Abi bu adam nasıl kill alıyor ya?
Oha. Oğlum gene nasıl benim mam nasıl patlıyor la?
Havada başka mevle mevi öldürebiliyoruz mu?
Aa, olmadı bir şey. İstek benim.
Hı?
İstek benim.
Aa vay şerefsiz Tugay vay.
Ya kardeşim e, uçana kaçana ayıp söylemesi. Yani acı, acı, acımıyorum.
Bir daha
Zaten merdivende havalı, havada yakaladım.
<laughs>
İlk başta bacağından başladım. Orada üç kişi vurdum ya, güzel oldu.
hani hani bir de ondan önce de üç kişi vurmuştum ya.
Biraz tehlikeli gibisin sen Tugay ya.
Aynen orada da sen vardın değil mi?
He.
<laughs> Merdivende baktım hepsi ip gibi dizilmiş nazeli bardağı gibi. Pencereden aşağı bakıyorlar.
Oha. Bak. Kim bu? Bizden mi bu? Değil galiba. V dört Turbo. Turbo sen... Arkadaş bu. Ya kapıyı açıp gidiyor işte yani. Ruh hastası.
Korktun değil mi? Benden?
Kanka maşallah kedi gibisin ya.
Ama mortarı sal ya, sıkıldım ya. Evet aşağı düştüm, bir elimi tutun. Öleceğim.
Me Mevle hiçbir şey gözükmüyor ya.
Saniye sayıyor.
Niye öyle?
Pampa merdivenlerdeyim. Bekliyorum.
İşaret bir tane.
Bir dakika. Füze mi attı o? Kim füze attı?
Tugay bir kameraya yaklaşsana bir. Bir şey diyeceğim. Kameraya yaklaş. Bir yaklaş bir kameraya.
Ama şerefsizlik yapıyorsun. O füze atılmaz. Utku.
Ya şimdi biz...
Oğlum.
Aga be. Aşağı atladım da adam C dört kurmuş. Merdiven boş ha turbo.
Kral oradan.
Hı. Atla atla hemen. Ben atladım da şerefsiz C dört kurmuş ya en aşağıda. Ha az, Vallahi az önce boştu.
Base'de bak. Trinity bak.
Ben az önce atladım ya.
Base'de base'de.
<laughs> Adam kimse yok tabii.
Bak İbne base'de görüyor musun?
Beyler Utku'yu dinlemeyin. Hani bak on sekiz yıllık arkadaşım, onun için söylüyorum.
Evet.
kırka dört gidiyor.
Beyler merdivende şu an benle birlikte altı kişi var. Bir bomba atarsanız alayımız ölürüz.
Ben bir bomba atıyorum şöyle ağzınıza.
Ananı satayım şerefsiz.
Aga be.
Ya Utkucuğum şimdi bak hani
<laughs> Şerefsiz.
hani arkadaşımsın diye de bu kadar da bu kadar da şımarma, anladın mı?
Araya eğim almış bekliyor.